Merhaba sevgili Kırmızı Tarot ailesi. Hoş geldiniz sevgili arkadaşlarım. Nasılsınız? Umarım her biriniz iyisinizdir ve sıhhatiniz, sağlığınız yerindedir. Evet, yine uzun bir aradan sonra <laughs> o çok merak ettiğiniz aklınızdaki kişiyi yoklamaya geldim sizler için. Evet, kolektif bir bakım olacak. Biliyorsunuz benim e, açılımlarım kolektif ve deste seçli bir açılım değil. Tamamen anın enerjisinde kullanacağım bazı desteler olacak. Ve buradan alacağımız mesajlarla sizler de uyumlanabilirseniz harika bir süreç yaşarız. Tabii ki hepiniz uyumlanmak zorunda değilsiniz. Kısmi uyumlanacak olanlarınız olacaktır ya da hiç uyumlanmayacak olanlarınız da olacaktır. Çünkü kolektif bir bakım size özgü bir açılım söz konusu değil. Sizler kendi süreçlerinizle alakalı danışmanlık hizmeti almak isterseniz videolarımın altında yer alan bilgilerden bana ulaşabilirsiniz. Şimdi çok fazla uzatmadan hızlıca sevgili arkadaşlarım, öncelikle aklınızdaki kişinin anın enerjisindeki şu andaki en net haleti, ruhiyesi, <laughs> enerjisi nedir? Bir onu soralım. Bakalım nasıl bir enerjide hem kendisi hem de size karşı enerjisi ne yönde? Ve ruh hayvanlarından bakalım, bir tane de oradan alalım. Aynı zamanda siz nasıl enerjilerdesiniz ve ona karşı nasıl bir enerjidesiniz? Ve yine ruh hayvanlarından bir tane sizin için de alalım. Evet, bakalım. Aklınızdaki kişi ee, geçmişte dengeyle alakalı, bakın gelen kartımıza bakın. Dengeyle alakalı ciddi problemler yaşamış olarak görünüyor ama şu anda bir dengeye geldiği, artık aşırı uçlarda olmadığı, orta yolu bulduğu ve e, kendi hayatında e, bulunduğu yerde daha dengeli, daha durgun, daha net, daha ortada olan bir enerjide olduğunu söyleyebilirim. Yani iyiye de kötüye de orta noktada hani taşıyor. Aynı zamanda işte hani uçlarda değil, anlık çok fazla e, değişmeyen bir hali var. Belki geçmişte bu dengeyi kurmakta çok zorlanıyordu. Ama şu an daha böyle stabil, daha e, düz, daha böyle aheste bir enerjide diyebiliriz. Daha dengeye erişmiş diyebiliriz. Ve değer kapısı. Bakın arkadaşlarım, e, size karşı enerjisi kesinlikle Olumlu yönde. Ee, aynı zamanda sizi çok değerli de görüyor. Yani siz onun için çok değerlisiniz. Ee, insan olarak, sevgili olarak, belki kiminiz sevgili, kiminiz e, ayrıldığınız birisi için dinliyorsunuz. Bilemiyorum. Ya da işte flörtleştiniz ya da henüz hiçbir şey yok aranızda. Merak ettiğiniz birisi de olabilir ya da partneriniz, eşiniz olabilir. Ama her kim için dinliyorsanız da siz bu insan için değerlisiniz. Enerjisi bu yönde. Yani siz değerli buluyor. Değerli bir bireysiniz siz onun için. Alelade biri değilsiniz. Hani burada enerjisi olarak çok yoğun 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 bir işte duygu, tutku falan değil ama değer noktası bu insanda çok net çıkmış. Siz bu insan için değerli olarak görünüyorsunuz. Size karşı anlayası böyle bir e, enerji, enerji taşıyor bu insan. Benim için değerli diyor sizin adınıza. Peki siz ne alemdesiniz? Hmm. Hmm. Şimdi yakın geçmişte bir türlü <clears throat> düşünmekten e, iyi hissetmeyen, kendisini iyi hissetmeyen bir kolektifle baş başa olabilirim. Yani çok fazla aşırı düşünen, e, kılı kırk yaran ve bu düşünme halinin e, size aslında iyi gelmediğini de zaman zaman fark ettiğiniz bazı evreler yaşamışsınız. Ama sanki bunu artık şifalandırmış durumdasınız. Olumsuz olan şeyleri çok düşünmüyor olabilirsiniz. E, gereksiz bir şeylere kafa patlatmıyor olabilirsiniz. Eskisi kadar düşünmüyorsunuz bakın. Eskisi kadar düşünmüyorsunuz. Ve bu düşünmeme durumu sizi biraz daha sanki rahatlatmış olarak görünüyor. Böyle bir enerjidesiniz. Her şeyle ilgili olabilir. Bu sadece aklınızdaki kişiyle alakalı değil. Gerçekten yapısı olarak da çok düşünen, kılı kırk yaran bir tipte olabilirsiniz. Ama eskiye göre siz de sanki bu noktalarda biraz şifalanmışsınız. Çok fazla kafaya takmıyor, çok fazla irdelemiyor, çok fazla masaya yatırmıyor olabilirsiniz şu aralar bir şeyleri. Hani akışa bıraktım, olacağı olsun, olan olsun. Bunu da böyle kabul ediyorum, bu durumu da böyle kabul ediyorum dediğiniz bir evrede olabilirsiniz. Eskiden belki kabul kabule geçmeniz zor oluyordu. Eskiden belki bir şekilde e, tartıyordunuz, ölçüyordunuz, biçiyordunuz falan ama artık bunların sadece kendinize hani e, bir efor e, sarf ettiğinizi ve e, yorulduğunuzu fark etmiş olabilirsiniz ve bu tutum size iyi gelmiş. Gerek aklınızdaki kişiyle ilgili böyle bir yönteminiz olduysa yakın geçmişte e, bundan sıyrılmak size iyi gelmiş olabilir. Gerek de kendi kişisel hayatınızda. Siz e, aklınızdaki kişiye karşı biraz daha duygusal yoğunluktasınız. Bakın bu insan değer noktasında size bir şeylerden bahsetti. Enerjisi olarak değerli olduğunuzu söyledi. Siz de biraz daha romantik kısımlardasınız. Yani e, hayaller kuruyor olabilirsiniz. E, sevginiz içinizde yaşıyor olabilirsiniz. Dışarıya çok fazla göstermiyor olabilirsiniz. Bir kafes hali de var. Ama e, Daha böyle duygusal yanınız ağır basıyor. Ya bu insanı düşündüğünüz zaman kalbiniz e, böyle bir cız ediyor olabilir. Ya da kalbinizden geçenleri o insana aktarmak istiyor olabilirsiniz ama aktaramıyor olabilirsiniz. Sevgiyi vermek, sevgiyi sunmak, sevgiyi göstermek, e, bunları istiyor olabilirsiniz. Ama sanki bir e, kafesin içerisinde bu, bunların hepsini bir e, mahkumiyet noktasına bırakmışsınız. Yani dışarıya çok fazla açık vermek istemiyor. Dışarıya çok fazla, yani bu kişiye çok fazla bunları anlatmak istemiyor gibisiniz. Ve evet, e, kutsal ruh rehberiniz olsun kartı var. E, biraz daha böyle e, evrene kendinizi teslim etmiş bir haldesiniz. Biraz daha o kutsal planın, hayatın size getireceklerini bekleyen bir haldesiniz. Yani hani çok fazla böyle işte aksiyon alayım, adım atayım, işte gerek bu kişi için gerek kendi hayatınızda şu anda nasıl bir konumdasınız bilmiyorum ama hani böyle bir gideyim, şunu da bir aktif edeyim, şunu da bir yapayım değil de biraz daha bekleyen, biraz daha e, plana güvenen bir haliniz var. Yani kendimi evrene teslim ettim. O yüksek bilinçteyim e, ve gelecek olanı sevgiyle kucaklayacağım. Gelmeyecek olan da hani gelmesin, ben buradayım dediğiniz bir noktadasınız sanki sevgili arkadaşlarım. Peki bakalım şimdi enerji olarak bu şekilde çıktı. Biraz bir e, düşüncelerini öncelikle bir soralım. Size dair e, aklınızdaki kişi neler düşünüyor, sizinle ilgili neler düşünüyor, onu soralım bir. Evet, değnek kralıyla açtı, yer değişimi dedi. Kupa yedilisi evlilik dedi. Kupa üçlüsü ve çatı dedi. Şimdi sevgili arkadaşlarım, şimdi düşüncelerinde şöyle bir şey var. Anlık olarak bakın burada e, bir şekilde bulunduğu yerden yanınıza gelmek isteme hali olabilir. Ya da hızlı bir şekilde bu insan bir yerlere gitmek, seyahat etmek, taşınmak, kariyerle alakalı bazı girişlerde bulunmak, bir şeyleri değiştirme çabasında da olabilir. Yani böyle bir düşünce yapısı var. Sizinle alakalı da sanki bulunduğu yerden hani size doğru gelmek isteyen ama bir yandan da onu dış faktörler, yani işte seyahati, iş ve kariyer hayatı ya da işte çalışmıyorsa bile bir yerden bir yere gitme hallerinden ötürü bilemiyorum artık nasıl bir kişi bu, Kimi dinliyorsunuz, yani kim için e, uyumlanıyorsunuz şu an, ama hani oturduğu yerde valizi de elinde olan biri var. Tabii bu bir hani görsel bir çizim ama böyle olmak zorunda değil. Hani şöyle düşünün, şu da olabilir. Gelmek istiyor, hızlı bir şekilde hem de gelmek istiyor. Ama böyle yeteri kadar bunu hayata geçiremiyor bakın. Tam belki de böyle bir adım atacak ama bir şey çıkıyor, hop oraya gitmek zorunda kalıyor gibi. Yani hep bir değişkenlik var bu insanın hayatında. Düşüncelerinde de tabii ki değişkenlik olabilir. Yani gelme isteği, size karşı bir adım atma isteği, bir şeyleri, bir iletişimi başlatma isteği söz konusu olabilir. Ama sonra hop bir şey oluyor, bunu ertelemek zorunda kalıyor gibi. Fakat düşüncelerinde sizinle bir araya gelmek, bir şeyleri konuşmak, hızlı bir şekilde bir aksiyon almak, aniden yani bu tarz şeyler var. Hani kafasında bunlar geçiyor. Hani şimdi gitsem ne olur? Ya da şunu söylesem ne olur? Tam da şu an içimden hani şunu söylemek geliyor. Acaba böyle bir şey yapsam nasıl bir karşılık alırım? Gibi böyle bunlarla bo- boğuşurken, hatta böyle hani şey gibi düşünün. Tam böyle bir şeyleri yazarken hop işte ne bileyim bir telefon geliyor. İşte o mesaj yarıda kalıyor, kalkıp gidiyor gibi falan filan böyle bir hali var. Düşüncelerinde varsınız. Hatta bir aksiyon, bir adım atma isteği var ama dediğim gibi bir yandan da bu insanın hayatında ya gerçekten taşınma, bulunduğu yeri terk etme, işini işte değiştirme, düzenini değiştirme ya da farklı yerlere koşuşturma gibi durumlardan ötürü biraz sanki bu durum e, tam istenilen düzeye gelemiyor gibi. E, yoğun biri olabilir. Hmm, aynı zamanda düşüncelerinde de e, ikilemde kalan bir yapısı da olabilir. Şimdi bu insan sevgili arkadaşlarım e, bir evlilik geçirmiş olabilir. Ya da evlilikle alakalı bir şeyleri tüketmiş de olabilir. Yani evlidir ama artık o evliliğin çok da böyle bir onun için anlamı, değeri kalmamış olabilir. Dağıtmış olabilir içindeki birçok şeyi. Ve bu noktada sanki tamamıyla artık bu işi, bu işin içinden çıkmak, bu işi artık ona verdiği zarar ve kendisinin verdiği zararları hani bitirmekle alakalı da bazı düşünceleri var. Bakın sizinle ilgili özellikle size karşı eğer bir işte evlilik düşüncesi, somutta bir adım atma, bu illaki evlilik olmak zorunda değil. Hani bir ilişkiyi başlatma noktasında vesaire de hani çok böyle sağlam gelip yüzüne gözüne batırdıysa bir şeyleri, bununla alakalı da bir sıkıntısı var. Yani düşüncelerinde şöyle bir durum olabilir. İşte tam da bu noktaya gelmişken işte mahvettim, dağıttım, harcadım bu durumu dediği bir durum da olabilir sizinle ilgili. Kendi mevcut hayatında e, dağılmış olan o evliliğiyle alakalı artık bu durumu sonlandırmak, e, bu yasal durumu bitirmekle alakalı da bazı düşünceleri olabilir. E, Yani toparlayacak olursam e, size karşı düşüncelerinde aslında bir şeyleri ciddiye bindirmek, somutlaştırmak gibi durumlar söz konusuyken sanki bu insan biraz dağınık davranmış, neyi nereye koyacağını, nasıl yapacağını bilememiş, eni konu böyle e, dağılmış bir hali var. Özellikle bu konularda size karşı böyle bir tutumu olduysa, evliyseniz de bu işin artık e, iyice dağıldığını, eskisi gibi tat vermediğini ve e, bu şekilde, bu tempoda e, çok da e, istenilen olumlu şeyleri e, alamayacağını düşünen biri var. Yani bakın, e, özellikle evliyseniz bu insanla, e, evet sizinle olmak, size gelmek, sizinle bir şeyleri yaşamak, e, bu tarz düşünceleri var ama bir yandan da dediğim gibi e, gitmeyen, dağıttığını düşündüğü, eskisi gibi eski formda olmadığını düşündüğü bir bakış açısı da var size karşı, evliyseniz diyorum. Değilseniz de dediğim gibi e, ihtimaller söz konusu. Şimdi ilerleyen günlerde özellikle düşüncelerinde bu insanın sizinle bir e, mutluluğu paylaşmak, bir şekilde bir kutlama, e, güzel bir e, hatıra, anı ya dahil olmanız, ikinizin de, ikinizin de bulunduğu bir e, hatıranın içerisinde olmanız. Yani o anı ölümleş, ölümleştirebilecek bir kare değer almanızla alakalı bir şeyden bahsediyorum. Hani çok mutlu olacağınız, ikinizin de mutlu olacağı bir e, ana tanıklık etmekten bahsediyorum. Böyle bir düşüncesi var ve özellikle bakın size anlatmak istediği kendi hanesiyle alakalı bazı durumları var. Ee, sanki e, bakın aklınızdaki insan evliyse arkadaşlarım, e, bununla alakalı size anlatması gerektiğini düşündüğü bazı durumlar var. Yani bu yüzleşmeyi yapmak zorunda artık. Eğer böyle bir şey yoksa da e, ilerleyen günlerde bu insanın e, sizinle ilgili bir şekilde sanki e, ilişkiyi güzelleştirmek, bağlantıyı güzelleştirmek, sizinle refah süreçlere adım atmak, e, mutlu bir hayat, mutlu bir yaşam noktasında e, güzel gelişmelere dahil olmak ve sizi de buna dahil etmek isteyen bir yapısı var. Güzellikleri istiyor, güzellikler olsun istiyor. Bu tarz düşünceler kafasında geziyor bu insanın. Özellikle sizinle baş başa kalıp sohbet etmek, işte sizin tebessüm ettiğiniz anlar ya da gülümsediğiniz anları e, zihnine kazımak, sanki sizi mutlu etmekten e, hoşlanacak olan bir e, hali olacak gibi ilerleyen günlerde. Yani sizi mutlu etmenin, sizi güldürmenin, size keyifli süreçler yaşatmanın hazzını e, yaşamak isteyen bir insan var. Böyle de bir düşüncesi var bakın sevgili arkadaşlar. Bunu vermekte geç kalmış olabilir.
Şimdi net olarak bir de duygularına bakalım bu insanın size karşı. Oo, çok iyi. Hmm. Şimdi sevgili arkadaşlarım bakın e, duygularında kesinlikle sizinle bir yol yürümek istiyor bu insan. O mutluluk yolundan birlikte geçmek istiyor. Ve öyle bir masum bir sevgisi var ki e, sizin karşınızda çocukça e, hareketleri çok çoğalıyor olabilir. E, aynı zamanda sizden e, çocuk sahibi olmak istiyor olabilir. E, bunu çok istiyor gerçekten. Böyle de bir düşüncesi de olabilir bu insanın. Hani e, seninle, senden bir çocuğum olmalı dediği bir noktada. E, ve dediğim gibi bu yolu yürümek istiyor sizinle. Duyguları çok masumane, çok temiz bir sevgi söz konusu. Aynı zamanda sevgili arkadaşlarım bakın siz bu insanla birbirinizi çok uzun zamandır tanıyor olabilirsiniz. Eskiden bir tanışıklığınız olabilir. Ya da e, sevgili arkadaşlarım siz bu insanla tanıştığınızda onu ilk gördüğünüzde de sanki yıllardır bu insanı tanıyormuş, tanıyormuşçasına bir samimiyet, bir hissiyat size geçmiş olabilir. Hani olur ya birisiyle tanışırsın ama sanki bu insanı çok eskilerden e, aslında tanıyormuşsunuz gibi sevgili arkadaşlarım e, öyle hissedersiniz. Öyle bir e, yeri var sizin onda. Yani böyle hissediyor. Sizi ya çok e, uzun zamandır tanıyor, sizin uzun bir ilişkiniz ya da bir e, bağlantınız var. Ya da sizi görür görmez çok tanıdık hissetmiş e, ve en çok da bu yanınız e, aslına bakarsanız bu insanın algısına girmenize sebep olmuş. Yani size karşı fokuslanmasına diyebilirim. E, ve şöyle de bir şey var. Hatta özellikle yeni tanıdığınız biri ise bu insan, şöyle bir durum da var. Ya bunun bu bu insanın bu kadar tanıdık gelmesi de bir tehlike gibi hissettim yani. Yani bu kadar e, aslında tanışmıyoruz ama neden bu kadar kendime yakın hissettim ki bu insanı? Acaba ben yanlış bir perspektif mi alıyorum? E, yanlış mı gözlemliyorum? Yani bu, çok yeni tanıdığım birini bu kadar kendime yakın hissetmem de ilginç dediği ve zaman zaman daha da böyle şaşırdığı anlar da olmuş olabilir. Fakat İşin özü şu: masumane bir sevgi, birlikte bir yol arkadaşlığı isteği ve e, duygusu olarak da değer olarak da size fokuslanmış bir insan var. Bakın siz, algısı sizde, merkezde bu insan sizde. Ee, eğer evliyseniz de bakın bu insanlar ve çocuk e, sahibi olmak noktasında e, acaba gerçekten istiyor mu istemiyor mu, ben istiyorum gibi bir düşünceniz varsa e, bu insan da istiyor. Fakat şöyle de bir durum var. E, çocuğun olması e, zaman zaman onu korkutuyor da olabilir. Yani yapabilir miyiz, bakabilir miyiz? E, ya da ben çok mu acaba vesvese yapıyorum gibi düşüncelere de kapılıyor olabilir. Çocuk konusunu biraz daha masaya yatırmış ve buna biraz fokuslanmış da olabilir. Evler için söylüyorum. Şimdi duygusal olarak e, bir süre daha bütün bu düşüncelerini göstermeme niyeti var. Burada bir para kraliçesi var ve üzerinde de narsist kartı var. Ee, ne kadar da bu kadar hani duyguları yoğun olsa da işte ne kadar yoğun yoğun yaşadığını söylese de e, bu insan bir şekilde kendi egosal savaşları, e, yani kendisini yönetmeyle alakalı bir sıkıntısı var. Ya çok ketum davranıyor kendisine, işte bir imparator gibi kendi sınırları olacak, kendi istedikleri olacak, gurur abidesi, e, gururundan çok böyle hani e, taviz vermeyen bir yanı var, duygularını böyle şak diye söyleyemez. Hani bunları söylemek biraz sanki bu insana zor geliyor. İlk şeyde de aynı şey çıktı. Bakın düşüncelerinde dedim ya, aslında iyi düşünceleri var ama bunları hayata geçirmekle alakalı bir sıkıntısı var. Hemen caya da biliyor. Bunun savaşını verecek. Evet, ilerleyen günlerde bunun savaşını verecek ve bu duyguları size aktarmak ya da bu düşünceleri size aktarmakla alakalı biraz zaman var dedi bize. Ben buraya bir kart daha almak istiyorum. Peki bu savaşın sonunda, kendisiyle olan savaşının sonunda duygularında neler olabilir? Karmik eş dedi. Ee, yani bakın şimdi şöyle bir durum var. Bir şekilde birbirinize bazı bedelleri ödetmiş olabilirsiniz. Hani karma dediğimiz. Ee, biraz da bundan kaynaklı bazı sıkıntılar da oluşmuş olabilir e, içinizden bazılarınızda. Ee, bir yandan da kiminiz toplumun baskısı, işte ortak çevre olur, aileniz olur, onun ailesi olur. Bundan kaynaklı da bazı sıkıntılar yaşamış olabilirsiniz. Bazı geleneksel baskıcı tutumlar, düşüncelerden ötürü. Bundan ötürü de bu insan biraz daha katı kalmış olabilir. O normların dışına çıkamıyor olabilir. E, Fakat e, bu insan bu durumu bilgelikle aşacak arkadaşlar. Biraz sessiz kalacak. Evet, biraz e, meditasyon, yani kendi içini dinlemek, kendisini dinlemekle alakalı biraz zaman geçirecek ama o cevapların hepsi kendi içi, içinde var ve bundan kaynaklı da o bilgelik mertebesine erişecek. Bir kart daha alayım. Ve artık e, bir seçim yapacak yol kartı geldi. Özellikle uzak mesafe ilişkisinden bahsediyorsak e, bir seçim yapma noktasına gelecek ve uzak da olsa e, bu ilişki yaşanmaya değer deyip e, bir şeyleri adım atacak. Yani bu insan artık bir e, karar alacak arkadaşlarım. Yani bu olumlu, bilgeliğin üstüne yol kartını artması da olumlu, duygularında da olumlu adımları olacak olarak görünüyor. Ama bunun dediğim gibi zamanı var. Peki son olarak ne söylemek ister size? An enerjisinde şu anda. Hmm, evet. Zaten şuraya bir kart daha alacağım. Bak hep aynı noktaya geliyor. Nedense üçüncü bir, evet, o oh, ben burayı biraz daha açmam lazım. Biraz daha devam edeyim. Ne söylemek ister? Güzel. Şimdi bakın arkadaşlar, normalde üç kart alacaktım ama e, kartlar beni yönlendirdi. Hani bazı noktalar havada kaldı, tamamlamak istedim. Şimdi şunu söylüyor bu insan. Yorgunum, çok yorucu bir evreden geçtim. Üzerimde çok fazla sıkıntı, sorumluluk vardı. E, bunların hepsini kesip attım. Yani bu evreyi bitirdim. Sana karşı netim, duygularımda netim. Seni seviyorum. Senden yana, duygularımdan yana bir sıkıntım yok. Fakat ve lakin üçüncü kişi problemi var. Bakın bu insan evliyse bu evlilikle alakalı sıkıntısını anlatmadan, yani bu problemi çözmeden sizinle bir tamamlanma yaşama ihtimali zayıf görünüyor ve diyor ki ben kararsız kalıyorum. Her şeyi dağıtıyorum, elime yüzüme bulaştırıyorum. Ee, bazı durumlara karşı geliştirdiğim bazı bağımlılıklarım var ama bu durumu da sıfırlayacağım. Sıfırdan başlayacağım. Ee, bir şeyleri artık sıfırlamanın zamanı geldiğinde farkındayım diyor. Bakın eğer evliyse. Değilse de şöyle bir durum var. Yorgunluk, netleşme, problemleri arkada bırakma, duygularında emin olma, size karşı duygularından net bu insan. Fakat diyor ki bazı üçüncü problemler var. Bu problemleri çözmeden bizim tamamlanmamız, istediğimiz noktaya gelmemiz e, mümkün değil. Yani iş olur, işte parasal durumlar olur, ailevi sıkıntılar olur. Bu durum beni bu kadar beklemede ve kararsız bırakıyor. Bu yüzden ben e, ne yapacağımı bilemez bir halde saçmalıyorum.
Ee, ve bağımlılıklarım var ama ben bu bağımlılıklarımı atacağım. Ben sıfırlanıp senin karşına geleceğim dedi sevgili arkadaşlarım. Joker, sıfırlanmak. Peki sevgili Osho, genel olarak bize ne söylersin bu açılımla alakalı? Bilmemiz, almamız ve duymamız gereken mesaj nedir? Bir budala sanki çoktan ölüymüş gibi uyur. Ama usta uyanıktır ve sonsuza dek yaşar. O izler, o saydamdır. Öğrenilmesi gereken tek şey uyanık olmaktır. İzle, attığın her adımı izle. Zihninden geçen her düşünceyi izle. Seni ele geçiren her arzuyu izle. Her küçük hareketi izle. Yürüme, konuşma, yeme, duş yapma. Her şeyi izlemeye devam et. Her şeyi izlemek için bir fırsat olmasına izin ver. Ve sen izlediğinde bir netlik belirir. Neden izleyicilikle ortaya netlik çıkar? Çünkü daha dikkatli oldukça aceleciliğin, aceleciliğin daha çok yavaşlar. Daha zarif olursun. İzlediğinde geveze zihnin daha az konuşur. Çünkü gevezeliğe dönüşen enerji şimdi değişip izleyicilik olur. Bu aynı enerjidir. Evet, şimdi arkadaşlar gerek aklınızdaki kişi gerek de siz gerçek anlamda belki de aksiyon almadan önce bir şeyleri izlemenin, beklemenin, gözlemlemenin içerisinde olduğunuz bir evrede olabilirsiniz. Sadece izlemenin, sadece beklemenin, sadece görmenin zamanı diyor. Bekle, olduğun yerde kal. Zaten sen izledikçe net bilgilere ulaşacaksın dedi. Bilemiyorum kimlerle uyumlandım. Evet sevgili arkadaşlarım, bu gecelik benden bu kadar. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Başka bir açılımda yeniden görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.